Mobile Legends'a hoş geldiniz.
海の向こうにいるのは敵だ。
İyi oyundu. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Toplan.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Saldır. Anlaşıldı.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
İlk kan.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayın.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir asi olarak doğdum.
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim. Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azriye'ye özgü.
Düşman katledildi.
Karanlık, sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Düşman katledildi. Geri çekil. Kaplumbağaya saldır. Beni bekle.
Bir asi olarak doğdum. Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Geri çekil.
Karanlık, sonun geldi. Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Üçte üç.
Her şey sona erecek.
Toplan!
Kaplumbağada toplanın. Düşman kayıp.
Toplan! Toplan!
Karanlık, sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Seri katil! Takımın kaplumbağayı katletti.
Teşekkürler.
Buraya kadar.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Saldır!
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azriye'yi özlüyorum.
Anlaşıldı. Düşman kayıp.
Karanlık, sonun geldi.
Bir düşmanı katlettin.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Geri çekil. Geri çekil.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Tamam, ulti hazır değil.
Seri katil. İkide iki. Üçte üç. Saldır!
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Tamam.
Kana susamış. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Toplan!
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Takımın bir kule yıktı.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Durdurulamıyor.
Karanlık, sonun geldi.
Buraya kadar.
Harika oyun.
Ölmek istemiyorum.
Ezip geçti. Kuleniz yıkıldı.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ulti hazır değil.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azriye'yi.
Takım arkadaşın katledildi.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Toplan.
Tamam.
Her şey sona erecek.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Sonun geldi.
Yıktı.
Son yemeğinin tadını çıkar.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz. Düşman katledildi.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Düşman katledildi. Efsanevi.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Ulti hazır değil.
Takımın bir kule. Takım arkadaşın katledildi.
Yıktı.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım. Bir asi olarak doğdum.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Üçte üç. Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Her şey sona erecek.
Saldır! Buraya kadar.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Toplan!
Tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım. Ay ışığı altında gümüş uzun
Saldır!
Anlaşıldı.
yayının yanı sıra Azria'yı özlüyorum.
Harika oyun.
Düşman katledildi.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Lord'a saldır.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Düşman katledildi.
Anlaşıldı.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Düşman katledildi.
Harika oyun.
Düşman katledildi.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Kana susamış.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Lord'a saldır.
Beni aşağı çekmemeye çalışın. Karanlık, sonun geldi.
Durdurulamıyor.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Düşman katledildi.
Lord'a saldır. Tamam.
Düşman katledildi. İkide iki.
Takımın bir kule yıktı.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Geri çekil. Toplan. Toplan.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Takımın bir kule yıktı. Takımın lordu katletti. Seri katil. Buraya kadar.
Karanlık, sonun geldi.
Buraya kadar.
Son yemeğinin tadını çıkar.
Ulti hazır değil.
Buraya kadar. Saldır. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında katledildi.
Arkadaşın
Kuleniz yıkıldı.
Harika oyun.
Geri çekil. Toplan.
Her şey sona erecek.
Düşman katledildi. İkide iki. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Saldır.
Tamam. Harika oyun.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim. Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım. Karanlık, sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar. Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Asya'yı özlüyorum.
Zafer!